Selam arkadaşlar. Bugün nadir brain rotlar çıkarmaya çalıştığımız bir oyun oynayacağız. Bunun seri olmasını istiyorsanız bu videoya 5000 like atarsanız ikinci bölümünü de yayınlayacağım. Ben içiyorum. Ha bu arada ne içtiğimi sormuşsunuz. Su. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Burada bir sürü brain rotlar var. Bak mesela Cappuccino Assassino var. Az mı izledik senin animasyonlarını, ama şu an mesela bunu alamıyorum. Çünkü paramız yetmiyor. Paramızın yettiği brain rotlardan alarak başlayıp değerli brain rotlara kadar ilerlemeye başlıyoruz. Bak bır bır patabim geldi mesela, böyle görünüyor. Ta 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 sahur var burada. Bu çaydanlık olandı biliyorsunuz. Burada bir sürü farklı farklı brain rotlar var.
Nubini Pizza.
Bizim paramızın yettiği brain rot şu anda bu. Bunu alabiliyoruz.
Nubini Pizzanini.
Şimdi üstümüze doğru ilerlemeye başlıyor.
Nubini Pizzanini.
Millet bundan alıyor çünkü çok ucuz şu anda.
Nubini Pizzanini.
Şimdi benim üstüme doğru gidiyor bu brain rot, gitsin. Şu an üstümüze geldi. Bu bize sürekli olarak para kazandıracak. Biz de bu paraları topluyoruz. Mesela alalım. Aldık. Diğer oyunculardan brain rot çal ve onları üstüne geri getir. Mesela şuradan gizli brain rot çalabilir miyim ki? Çalamıyorum. Paraları bir alalım. Şunun üstüne doğru bir koşayım bakayım çalabilecek miyim? Şundan ver bakayım bana.
Nubini Pizzanini.
Çaldım. Çaldım götürüyorum. Brain rot çaldım adamdan. Bir tanesi demir kafeslerle brain rotlarını kapatmış. Bunu da buraya koyalım. Tamam, şimdi bunlardan para kazanmaya başlayacağız. Böyle brain rot falan çalmaya çalışıyoruz. Garip güzel bir oyun aslında. 123 dolarımız var. Bak brain rot çalıyor buradan. Ben şuradaki brain rotları da çalacağım. Biz oyunda değilken falan çalıyorlar herhalde. Şunu bir çalalım.
Nubini Pizzanini.
Evet. Yine Nubini Pizzanini aldım. Base'ime götürüyorum, biraz çoğalsınlar.
Nubini Pizzanini.
Bir tanesi ikinci kat falan da çıkmış yani öyle. Şunları bir toplayalım.
Nubini
190 dolarımız var. Ne alabiliyoruz? 250 dolar. Bunu alabilir miyim? Bak dövüyor beni.
Pizzanini.
Beni dövüyor, elleme, ben sana bir şey mi yapıyorum? Ha?
Nubini Pizzanini.
Sana bir tane çakayım. Sen ne yapıyorsun burada? 10 saniye. Aa, birisi çalıyor, pizzamı çalıyor birisi. Bıraksana pizzamı, bırak. Bak ama sen sinir ol. Ne yapıyorsun? Bu oyuna illa para mı yatırmamı istiyorsun? Bak çalıyorlar şerefsizler. Şimdi gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun lan? Ha? Utanmaz ya. Gelip gelip çalmaya çalışıyorlar. Bir tanesini de çaldılar bu arada, fark ettiyseniz zaten. Kilit koydum buraya. Şu an giremiyorlar. Ben onlardan çalacağım. Buraya kilit koymuş bir de. Bir tane daha Nubini Pizzanini aldım.
Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Buna da bir tane çaktım. Ellemeyin brain rotlarıma. Benim brain rotlarım onlar. Gel bana, gel bana.
Nini.
Hepsini bana getireceğim bunları. Buraya gelir misin Nubini Pizzanini?
Glorbo Frutto.
Ben seni satın alıyorum.
Nubini Pizzanini.
Gel buraya. Bir tane çaktım şuradakine ellemesin diye. Bir tane gelen var. Hop! Hop! Şuna da çakalım. Hepsine çakacağım. Ha, 4 tane brain rotum var şu anda. Kilit şu an açıldı. Tekrardan kapattım. 60 saniye boyunca. Paraları da alacağım bir yandan. Hiçbir şey alamazsınız benden. Nadir bir brain rot lazım bana. Sen ne yapıyorsun? Ha? Sana bir tane çakarım. Brain rotlarınızı çalacağım sizin. Mesela 500'lükler var. Nubini Pizzanini gelsin, ben onu bir alayım. Şunun dükkana bakar mısın? Kaç tane brain rot falan toplamış orada. Ben biraz para kasmaya devam edeyim. Çünkü şu an brain rot alamıyorum. Evet, kastım. 372 dolarımız var şu an. Şundan alabiliriz birazdan.
Peynirden alacağız. Şuna da bir tane çakalım. Benimle uğraşıp duruyor. Bak bana elektroşok falan veriyor bir de. Silah almış. Para basmış oyuna. Bak beni götürüyor bir yerlere. Sen bittin oğlum. Sen bittin. İçinden geçeceğim senin. Ha bırak! Ya sabır. Ya sabır.
Ya sabır!
Ya sabır. Trollüyor bir de beni ya. Bir de beni trollüyor. Senin içinden geçeceğim evladım. Yok edeceğim seni. Baga soktun şu an benim çarı. Ben nasıl ayaklanacağım? Başkalarına bulaş git. Git başkalarına bulaş. Ya bıraksana! Kilit vurdum. Kilit vurdum, buraya gelemez artık. Kendimi korumaya aldım. Tamam, artık burada duracağım. Şu peynirli gelince buraya alacağım. Geliyorum, peynirli geliyor. Gördünüz mü? Şurada bir tane peynirli var. İçeriye de giremiyorlar zaten. O peynirli buraya yaklaşsın ki rahatça alabileyim. Şuradan biraz daha para toplayalım. Çok güzel, 692 dolarımız oldu. Çalabilirim şimdi onu. Alalım yani. Çalmıyoruz zaten, satın alıyoruz.
Tim Cheese.
Bunu satın aldık şu anda. Gel bakayım sen cheese buraya. Sen iyi kazandıracaksın gibi. Heh. Ben bir de buraya böyle düzenli olarak kilit vuracağım. Güvenliği önemli buranın. Üretim makinesi var burada bir tane. Bu ne? Üretim yastığı. Ben şimdilik base'de durayım. Biraz şunlardan para toplayayım. Oo, bu iyi getiriyor. Kilitle. Tamam. Üstümü düzenli olarak kilitlemem şart gördüğünüz üzere. Şu peynirlerden alacağım yine. Biraz daha para biriktirelim. Bir tane eleman sadece trollünü oynuyor yani. Toplamak falan umurunda değil adam. Ah sen gel bakayım. Sen gel. Sana ihtiyacım var.
Tim Cheese.
Bunlardan bir sürü toplamayı düşünüyorum. Böylelikle burada çok sağlam bir para makinesi yapacağım brain rotlardan. Güzel para birikti zaten, baksanıza. Bizim taktiğimiz güzel şu anda. Hiç insanlarla uğraşmamıza gerek yok yani. Burada brain rotlar belirdikçe biz buradan hem para toplayacağız hem de base'imizin yakınında oldukları için çok dikkat de çekmeyecekler. Direkt buraya gelecekler. Ve 20 saniyede bir burayı kilitleyerek insanların çalmalarını engelleyeceğim. Gelip çalmaya çalışıyorlar şunları. 500 dolar oldu mu? Oldu sayılır. Bakayım gelen var mı? Ben burayı kilitleyeceğim. Bak çalmak için kapıda bekliyor. Ne bekliyorsun? Git, bir tane kafasına çaktım, kapıda bekliyor. Kilitle. Kilitledim. Tamam. 711 dolarımız oldu. Şu an parayı 1K yapmaya karar verdim. Parayı 1K yaptıktan sonra yeni bir şey satın alalım. Farklılık olsun. Üstü sürekli korumaya alıyorum şu anda. 1K paramız oldu. Kilidi 30 saniye var. 1K'lık bir şey yok mu? Sen gelebilirsin şimdilik.
Tim Cheese.
Bunu alıyorum. Sen de şuradan bir git. Base'imin önünde bekliyor. Ha, elmas cheese. Sen bana geliyorsun. Elmas bir de. Gel. Hop. Geldi. Tamam, şu an bunlar bana çok güzel kazandıracaklar. Bu nadir bir şey herhalde. Baksana iyi kazandırıyor. Şunu geçecek birazdan. Hemen buraya ben bir kilit vuracağım. Hop, kilitledim. Şimdi şu paraları toplayalım. Gördüğünüz üzere ben şu an zengin oldum. Oyunun taktiğini çözdüm. 20K'lıklar falan da var. Benim hayalim şu an ne almak? Şu Lirili Larila'dan bir alalım ya.
Liri li lari la.
Şu Lirili Larila bir gelsin bakayım. Klasik brain rotlardan. İnsanlara da bulaşmıyorum zaten fark ettiyseniz. Burada hırsızlık da yapabiliyorsunuz. Ya da benim gibi para babası olup bu şekilde para makinesi de basabiliyorsunuz. Ama insanlar hırsızlık yapıyor. Ben size az önce gösterdim nasıl yapıldığını. Gerek yok. Biz kendimiz burada şu an zengin oluyoruz zaten. Şu elmas bize yeter yani tek başına. Bunları satmak istediğimizde de satabileceğiz. Mesela şu artık pizzalar bizim için gereksiz olacak. Az para getirecekler çünkü bir süre sonra. Biraz daha para toplayalım. Kilit vuracağım yine. Burada kapının önünde biri var. Gelemezsin. Çaldırmayacağım çünkü. Tamam. Şunları da şöyle alalım. Hop. Çok iyi. Kilit vuralım hemen, gelmesinler buraya. Tamam. Şimdi neler var? Şundan alalım.
Talpa di ferro.
Garip bir şey. Talpa di Fello'ymuş. Alalım onu da. Bak kapımın önünde yine bir hain birisi dolaşıyor.
Biriken paraları da bir alalım. Oh. Oyun fena bağımlılık yapıyor fark ettiyseniz. Ben şu an oyunun bağımlısı oldum. Çok güzel. Al topla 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 topla. Kilit vuracağım yine. Bir 5K para kazanıp güzel bir şey alayım diyorum. Şunları da satıp. Bakayım neler var. Bu 2K'ymış. Sen gelebilirsin. Daha fazla alana ihtiyacım var. Biz marketten o zaman üst kat falan açacağız kendimize. Bu böyle olmaz. Şimdi şu kilidi tekrardan vuracağız. Alana ihtiyacımız varmış. Evet ama alandan önce alt kattakileri ben bir güçlendireceğim. Yani bunu satıyorum öncelikle. Şu pizzalardan bir kurtulalım. Sat. Pizzaların hepsinden kurtulalım. Daha güzellerini koyacağım çünkü buraya. Şimdi 5K'lık bir şey koymayı düşünüyorum. Burada paralarımızı toplayalım. Evet, 5K'lık bir şey almak çok mantıklı olacak. Biraz bekleyelim, acele etmeyelim. Cappuccino Assassino 10K'ymış mesela. Ben 5K'lık koyacağım, devam et. 23 saniyeye tekrardan kilit vuracağız. Şunları biraz daha şöyle toplayalım. 5K paramız oldu. Bak mesela şu an 5K'lık bir şey alacağım. Şu an parayı buldum tabi, basacağım parayı. Bak 25K'lık bir şey geliyor mesela, nadir bir şey. Bananini Dolphinina. Kilit vurmak istiyorum 5 saniye sonra. Kilidimizi vuralım. Tekrar çalmaya gelirler çünkü bunlar. Bas. Tamam. Hatta 6K yaptım yani beklerken. Bu ne kadar? Bundan alalım. Gangster.
Gangster Futera.
Aynen, Gangster Fotera bence güzel olur bizim base'e. Hayır, bana vurmasın, gir. Hah, bana vurmadan içeriye girdim. Bak çok güzel kazandırıyor. Zaten bir süre sonra çok değerlilerden aldıkça daha da fazla para kazanacağız. Yani döngüye girecek ve zengin olacağım. Herkes birbiriyle ulaşırken biz şu an burada zengin oluyoruz. Fark ettiniz mi? Üst kat çıkacağım birazdan. Bak bu iyi kazandırıyor. Oh mis. Şu fareleri de satma zamanı geliyor yavaş yavaş. Şuraları dolduracağım. Gangsterlardan almaya devam etmemiz iyi ya bizim için. Gangster alacağım bir tane daha. Kaçmadan gangster alalım bir tane daha. Gangster sen buraya gelir misin?
Gangster Futera.
Gangster Futer aldım bir tane daha. Bunlar iyi kazandırıyorlar çünkü fark ettiyseniz. Geliyor base'imize. Bak diğer base'lere falan girmeye çalışıyor. Çalacağım mı onu? Ne yapıyor? Maviyi çalmaya çalışıyor herhalde. Ben şurayı bir kapatayım da. Yok, onun kendi base'iymiş orası herhalde. Şu an kıskanıyorlar değil mi benimkini? Çok fazla biriktirdim. Kıskanırlar normal. Şu store'da neler var ya? Bir bakalım. 45 saniye varken bir hemen bakalım. Tuzak. Hız bobini. Hırsızları falan dövmek için bir şey varmış. Bunları şu an almaya gerek yok ki. Hemen geri girelim buraya çaktırmadan. Tamam. 5K'lık yine bir şey alacağım. Gangster'lardan devam edebiliriz. Bak 5K'lık bir şey alacağım şu an. Tekerlek. Boneca Ambalabu gel buraya.
Boneca Ambalabu.
Gel bakayım buraya Boneca gel. Boneca güzel bir yatırım olacak. Boneca'da yeni yatırımımız bu çok fena getiriyor.
Bambini.
Oh. Evet güzel. Tekrardan kilitledim burayı. Yavaştan fareleri satacağım. Şu an çok garip bir şey aldım. Nadir 9K'lık hem de.
Tim Cheese.
Bırbır Patapim aldım şu an. Bak şu an arka planda bayağı kastım ve şu an neredeyse 100K param oldu. Şunu aldım. Bu güzel kazandırıyor. Bunlar epikmiş zaten. Bu Lirili Larila Gold ama nadir mi bilmiyorum. Dursun orada. 100K para yapalım. 100K'lık bir şey almak istiyorum. Ballerina Cappuccino 100K'ydı sanırım. Bakayım kaç saniyesi var? 30 saniyesi var. Şimdi 100K'ya yakın bir şey gelmesi lazım bana güzel para kazanmam için. Orada kavga ediyor birileri. Şu mavili nadir gibi duruyor. Onlar orada kavga ederken hop!
Ne oldu, beni mi döveceksin hain? Oha, şunu alalım.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Bu beri beri bikus dikus gel buraya. Güzel bir şey aldığımızı düşünüyorum. Ne kadar kazandırıyorsun? Çok güzel. Bu kaç? 40k, sen de gel.
Salamino penguino.
Salamino Penguino. Artık söyleyemedim. Çok garip brainrotlar var. Biz bu nadirleri alıp ilerleyeceğiz. Çünkü şurada görüyorsunuz bir dakika içinde efsanevi bir şey gelecek. Onu almam gerekiyor. Para kasın. Çalışın. Ben burayı şimdi kilitleyeceğim. Efsanevi gelecek birazdan. Biraz bekle. Hemen kilitleme. Bekle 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 bekle. Kapat. Bak açık gördün mü nasıl geliyor şerefsiz. Yürü git. 10 saniyeye efsanevi bir şey gelecek şu anda. Biraz daha para kasalım. Paramız olsun yanımızda, tamam. Şu an gelmesi lazım o efsanevi şey. Hadi gel. Bu efsanevi herhalde. Alalım. Şef kabrakadabra aldım. Çalmaya çalışmayın ha şefime. Çaktırmadan gelsin base'ime. Çaktırmadan gelsin. Alamazlar onu zaten. Paraları yetmez. Burada sana çok güzel yer var şef. Gel buraya. Efsanevi nadir bir şey zaten. 4 dakikaya da yine çok güzel bir şey gelecek. Baksana şu şefe bakar mısın ya? Bu şef harika bir şey. Ballerina cappuccino. Alamam ki şu an. Param yetmez. Yoksa yeter mi? Biraz daha kasın para. Para kasın. Ballerina'yı aldı ya. Benim para yetmedi ona. Oha, 2,5 dakika içinde hem efsanevi hem de efsanevi bir şey gelecekmiş. Benim onları kaçırmamam lazım şu anda. Şu an güncel durum bu şekilde. 300K'ya kadar paramız oldu. Efsanevileri alırız. Kaçırmayacağım. Şurayı da kilitle tekrardan. 2 dakikadan az kaldı. Devam edelim. Burada brain notlarımız bak çok güzel duruyorlar. Şu efsanevi zaten bana çok güzel kazandırıyor. Bunu çok beğendim. Onun için efsanevilerden toplayacağım. Yani şunlar önemli bile değilmiş. Onu fark ettim. Bak 300K'mız oldu bir anda. Burayı kapatalım. Bana çok nadir bir şey lazım acilen. Kaç saniye var bakalım. 15 saniye, tamam. Şu parayı 500K yap hemen. 500K yapalım. Güçlü gidelim oraya. Paramız olsun. Tamam, biraz daha para ver bize şef. Doldur. Tamam, elini korkak alıştırma, devam. Şimdi dükkandan şundan alalım. Bununla vurabiliyormuşuz. Şimdi nadirler gelmeye başlayacak. Hadi bakalım. Alalım şunu.
Chimpanzini bananini.
O mistik bir şey. Mistik bir şey alacağım ben bunu. Tralalero tralala herhalde. Şu paralar birikmiştir zaten. Sat bunu. Tralalero'yu kaçırmayalım yani. Burayı kilitle bak, çalacak ya.
Tosterino.
500k para istiyor. Benim 500k'm yok mu şu an? Yetmedi herhalde, alamadık. Ona paramız yetmiyormuş. Kaçırdık. Neyse 3 dakikaya bir tane efsanevi gelecek en azından. Oha! <laughs> Çok fena vuruyor. Şunu almak için şu anda savaş veriyoruz burada.
Luli loli.
Ben alacağım. Tamam, ben aldım.
Borbaloni luli loli.
Dükkanımdaki kilit kalkmasın da.
Borbaloni.
Bir de insanların kilitlerini açmak için Robux verebiliyormuşuz. Öyle bir mantık var. Şuradaki yeri açıp <laughs> girmek lazım ama iki kişi falan koruyorlar herhalde orayı. Bak şuna bak. Üstümde bekliyor. Aynen, çalarsın. 25 saniyeye bir tane efsanevi gelecek. Onu kaçırmayacağım. Hemen burayı bir kilitleyeyim. Gözüm arkada kalmasın.
Lionel Cactus.
Kilitledim. Tamam, bunları da alalım. 10 saniye bekleyelim. Sonra güzel bir şey gelecek ve hemen onu alacağız. Ha, şu ballerina cappuccino'yu alalım. Çok güzel. Al bunu.
Ballerina cappuccina.
Aldım bile. Ya sen bir gider misin?
Ballerina cappuccina. Puccina.
Bana gelecek o ballerina cappuccino.
Ballerina Cappuccina.
Sen bir git. O balerina cappuccino benim. Sen git.
Qui.
Ya alamadım. Şerefsiz geldi balerina cappuccino'ya kafayı taktı. Vallahi sinir ediyorlar beni ya. O balerina cappuccino assassino benim, vermiyorum sana hadi. Şu var ya, şu benim düşmanım bu oyunda artık.
Nubini Pizzanini.
Bundan her şeyi çalacağım. Şunu alalım bari.
Berry.
Şu üste giremez miyiz ya?
Boneca Ambalabu.
Bir tane çalıyorum, çok fena bir şey.
Rhino Tosterino.
Rhino çalıyorum. Çok güzel bir şey çalıyorum. Ya! Ben bunu içeride döverim. Ben döverim bunu içeride. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Oyundan mı çıktı? Ne yaptı bu ya? Bakayım benimkinin kilidinde var biraz daha. Şunu alalım. Bu efsaneviymiş zaten en azından. Onu alamazsın. Ağla. Şunları toplayalım. Oha, bu da efsanevi. Bunu alırız. Hemen şuraya gelelim. Para ver bize. Yakala şimdi onu. Yakala, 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 kaçırma. Sigma Boy. Ya Sigma Boy'a paramız yetmedi. Ucundan kaçırdık Sigma Boy'u. Bana hız lazım ya. Acilen hız almam lazım. Gördüğünüz üzere rezillikler yaşanıyor çünkü. 4.2 milyon mu? Bunu alamam. Çok pahalı bu. Fena bir şey ama çok güzel getiriyormuş. Neler var başka? Bunu ver.
Pipi Potato.
Pipi potato alalım. Ne diyor oğlum? Pipi diyor lan. Şunu da alabilirdik. Orangutani Ananasini. <laughs> Çok güzel ya brain rotların isimleri. Ha bak geliyor, ne kadar güzel geliyor. Gel gel, seni alamazlar. O kadar parası yoktur bunların. Şimdi ucuz olanları satacağız. Mesela Bır Bır Patapim artık çok ucuz kaçıyor gerçekten.
Lirili Larila.
Mesela şu çok ucuz kaçıyor. Cappuccino Assassino üzgünüm ama çok ucuzsun. Bak çalmaya geldi. Şunu bir dövelim şurada. İçeri girmiş bir de ya. Dövüyorum onu şu an. Dışarıya fırlatacağım. Aa, içeride dövüyorum onu, sıkıştırdım. Ya çıksana içeriden. Aa, öldürdüm vura vura. Bu iyi kazandıracak bize. Alalım bunları da şöyle toplayalım. Oha bak fena bir şey geliyor. Onu almamız lazım. Topla paraları. 10 saniyeyi buraya kilitleyip onu almaya çalışacağım. Ne kadar ki değeri bilmiyorum. Topla paraları. Şimdi burayı kilitle. Çık bakayım ne kadarmış o zıplayan şey. Sen ne kadarsın? Alır mıyız? Alırız.
Pandaccini Bananini.
Pandaccini Bananini'm var artık bir tane. Bir tane de Pandaccini Bananini ne kadar getiriyor? Çok güzel. Şu efsanevilerden dolduralım burayı. En değerlileri ben alacağım. Artık çok kolay para kazanıyoruz gördüğünüz üzere. Bizim için para kazanmak kolay. Oha fena bir şey çalıyor lan. Sen ne yapıyorsun? Aha <laughs> yakaladım onu çalarken. <laughs> Götürüyordu. Şu an fena sinir olmuş. O hırsızlık yapmaya çalışıyor sürekli. Hırsızlıkla milletten almaya çalışıyor. Bak nasıl kudurttum onu. Herkes senin için çalışıyor zaten. Git öyle beleşten hırsızlık yap. Yok sana, ben sana yaptırmam o hırsızlığı.
Lionel Cactuseli.
Bu güzel bir şey mi? Evet.
Lionel Cactuseli.
Sana bir vuralım. Sana da vuralım. Bu benim olacak. Kilitledim burayı. Ona da ona da vurdum. Hepsine vurdum şu an. İçeride kaldı. Ah, bayıltalım.
Avocadini Antilopini.
Gördünüz mü? Açık görünce direkt geliyorlar ya. Hain herifler sizi. Herhalde bir de oyundan çıkınca bizim base'imiz de gitmiş oluyor. Girdiğimizde bir daha geliyor. Öyle bir sistem yapmışlar. Çünkü öbür türlü biriktirdiğiniz her şeyi çalarlar. Saçma olur. Daha fazla alana ihtiyacımız varmış. Seni şuradan alalım. Şunu giyelim hemen. Şunu almam lazım çünkü. Gel bakayım sen buraya.
Chimpanzini Bananini.
Çimpanzini bananini ama altın bir tane çimpanzini bananini. Güzel bir çimpanzini bananini, ben sevdim.
Trippi Troppi.
Burayı kilitleyeceğim, sen gel bakayım. Hem efsanevi hem altın, onun için bunu aldım. Şu an değeri az olanlar mesela şu epikleri satalım. Artık epiklerin yeri yok bizim yerde. Hepsi efsanevi olmak zorunda. Hem efsaneviler iyi kazandırıyorlar fark ettiyseniz zaten. Herkesin gözü de bizim base'de. Çıkmıyorlar bizim base'den. İkidir birini yakalıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen çalamazsın hırsız, git. Bak bir şeyler yazıyor bana Rusça, ben Rusça bilmiyorum. Buraya gelme, seni almayacağım içeriye işte. Milletten de bir şey çalma usludur. Efsanevi bir şey almam lazım. Bakalım şöyle efsanevi. Gold bu. Gold istemiyorum. Efsanevi istiyorum direkt olarak. İlk gelenlere ben bakacağım. Gold. Yok işime yaramaz. Pipi Kiwi. <laughs> Bu nasıl bir isim ya? Trippi Troppi benim sevdiğim karakterlerden. Şuradakileri çalmamız lazım. Çok güzel duruyorlar. Üst kattakilere bakayım. Onlar da fena. Şuraya bir gizlice girip çalsak olur aslında. Deneyeceğim. Şimdi şuradan bir şey çalmam lazım benim gizlice. Hiç fark etmeyeceği bir şekilde. Açayım mı burayı? Ne alabilirim? Aa!
Ippopotamo.
Yanıma ışınlandı ya. Mistik bir şey. Gel.
Frigo Camelo. Borbaloni Luliloli.
Gel gel Frigo gel. Sen Frigo benim ama Frigo'yu kimseye salmam, kusura bakmayın.
Liloli. Frigo
Görünmez olmuş. Frigo'yu alamadık. Adam tüm paramı harcattı benim.
Borbaloni Luliloli.
O zengin eleman aldı bak yine onu. Görünmez falan yapmış kendini. Aha üstüm açık kalmış. Çalmasınlar. Şurayı hemen kilitleyelim. Ben alacağım o baloni, luli, luli, neyse artık işte. Zenginle kapışıyor bak.
Borbaloni Luliloli.
Sen alma. Aa ben burada kaldım, çıkamıyorum. Ya ben burada kaldım ama beni bırakır mısın? Çalacağım hepsini. Benimkilerin hepsini çalıyorlardır şu an, içim sızlıyor. Hayır. Benimkileri çalıyorlardır şu an. Beni içeriye aldı, meydan dayağı yapıyorsun. Seni var ya, senin içinden geçerim ben ya. Beni içeriye aldı, meydan dayağı yapıyor. Bekle, senin o kilit süren bitsin. Ben buradan çalma yapacağım. Bekle, senin o süren bitsin.
Ballerina Cappuccina.
Tamam çok güzel. Burası da açık kaldı.
Gangster Footera.
Hadi açık kaldı base'i. Benimkileri çalacaklar ki açık kalmış base'im ya. Çalmışlar mı? Çalmışlar. Hay ağzını el. Sanırım biraz çalmışlar. Ben hırsızlık yapacağım ya. Gıcık ettiler beni. Ha burası açık kalmış. Seni ben döveyim. Seni ben bir döveyim. Ben burayı bir açayım Robux verip. Çünkü burada kaldım. Bak bak sövüyor mu, ne yapıyor? Rusça bir şeyler yazıyor buraya. Neyse base'ime gideyim. Ha 3 saniyesi kalmış zaten. Bir de bunları çaldırmayayım. Şu yengeç çok değerli. Şu yengeci alırlarsa tüm dünyam biter. Burada bırakacağım. Çok hoşunuza giderse sonraki bölümlerde devam edeceğiz. Ve oyundaki en nadir brain rotları çıkarmaya çalışacağım. Buradaki kartlara basarak da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.